Ya Sevda hadi. Hızlı yürüsene. Ne bakıyorsun etrafa? Yoksa Ali'yi mi arıyorsun?
Ya Tuğçe sen de var ya. Ne alakası var?
Şimdi buradan takside geçmez, caddeye çıkalım.
Aa, Ali'nin arabası bu. Ali!
Kızım ne bağırıyorsun mahallenin ortasında? Dur. Rezil olacağız.
Geç kaldık işte, Ali bizi bırakır. Ali, müsaitsen bizi bırakabilir misin?
Hayırdır? Nereye böyle?
Çekime gidiyoruz. Ah, ben sana söylemedim değil mi? Ben bir markanın yüzü seçildim. Onun da şimdi deneme çekimleri var. Oraya gidiyoruz. Geç kaldık biraz ama olsun. Bu sayede Uygar'a olan borcumu da ödemiş olacağım. Yani bu iş olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Bırakabilecek misin bizi?
Ne kadardı senin Uygar'a borcun?
100.000 lira. Ama şu çekimler bir başlasın, ben yavaş yavaş ödeyeceğim. Hocam, işiniz yoksa götürür müsünüz bizi?
İşim var.
Taksi! Sevda hadi geç kaldık.
Görüşürüz.
Paramdan 100.000 lira hazırla. Hayır. Şimdi gelip alacağım. Tamam. Orada buluşalım. Geliyorum. Para hazır mı?
Ne yapacaksın bunu?
Lazım.
Ali gibi bir adam bir daha gelmez. Ne yapıp edip teşkilata geri dönmesini sağlamam lazım.
Nedir durum?
Her şey yolunda. Pilot kabul etti. Adamlarını yolladı Sinan'ı almaları için.
Güzel.
Patron. Ali geldi kapıda seninle görüşmek istiyor.
Nereden haberi oldu?
Nasıl? Olamaz. İmkansız bu amca. Nasıl oldu?
Niye geldi bu adam? Sen bir şey mi yaptın benden habersiz?
Hayır yapmadım amca.
O kızla mı konuştun?
Yanına bile yaklaşmadım.
Hoş geldin Ali. Hayırdır böyle baskın yapar gibi?
Burada 100.000 lira var. Senden alınan paranın tümü. Bu parayı senden alan kişiyle bundan sonra ne olursa olsun muhatap olmayacaksın. Anladın mı? İyi. Duyduğuma göre bunun ipini sıkı tutuyormuşsun. Aynen böyle devam et. Sakın gevşetme. Bilirsin. İt birini ısırırsa ceza ite değil sahibine kesilir.
Bu işi bir an önce bitirmemiz gerek. Bak, bu adam kurt gibidir. Şimdiden kokuyu almış etrafımızda dolaşıyor. Bizden önce harekete geçerse biteriz. Tek atımlık barutumuz var Uygar. Bu iş dallanıp budaklanmadan Ali ölmeli.
Ölecek. Ölecek.